Ve Turgut Toplusoy bana şunu söyledi. Onlar batacak dedi. Dedim nereden biliyorsunuz? Dedi ki on altı tane koca bir yatağı olmaz. Peki nasıl oldu da bu kadar güçlü markaların, bu kadar güçlü ve tecrübeli isimlerin olduğu bir girişim battı? Türkiye'de e-ticaretin altın yıllarıydı. bir V bir Y'nin aslında farklı bir stratejisi vardı. Sadece davetle girilebilen özel alışveriş web sitesi. Evet, bir V bir Y'nin arkasında zengin, akıllı, tecrübeli patronlar, büyük markalar vardı ama güçlü bir fikir, güçlü bir fikir birliği yoktu. bir V bir Y birçok sorun yaşadı. Siparişler iptal edildi, ürünler stokta yoktu, teslimatlar gecikti. on altı patron aynı gemideydi ve şöyle bir karar alındı. Ya her üç ay, her altı ay bir patron bu işin başında bu işi yönetsin. İşte o gerçekten güverteye büyük bir delik açmıştı.